Efendim?
Hoca dedi ki ben senin videolarına bakıyorum çok erken attım.
Diyorsun.
Uzak dur, uzak dur, uzak dur. Akıllılık yapma. Bana doğru değil bu tarafa. Evet. Şimdi. Hazır. Al. Evet. Hangi ayağın yerdeydi? Hangi ayak yerdeydi? O ayak yerde, bu ayağı bana kaldı. Hadi. İki ayakla, iki ayakla sıçrama. İki ayakla sıçrıyorsun. Tek ayak.
Aynen.
Ayağımız yerde.
Hoca sadece bu bilinci e, yerleştirmeye çalışıyor. Ama tabii ki çok zor.
Evet, yanlış ayağa kaldı. Bu ayak bana kalktı. Bu ayak yerde. Bu ayak en fazla böyle.
Şu kaleci tekniklerini öğretiyor hoca ona. Halı sahada Oğuzhanlar halı saha.
Sıçra, böyle sıçra. Evet, sıçra.
Aynen, bu kaleci tekniklerini öğretmeye çalışıyor.
Sıçra. Sıçra. Top her zaman kafanın üstünde. Sıçra. Kafanın üstünde. Hızlı bir şekilde. Hadi Elyesa. Elyesa geliyor. Sadece topa. Nasıl alıyorduk Elyesa? Böyle alacağız. Böyle almak yok. Unut onu.
Ve gaz atacak.
Elyesa sıra sende gibi. Gözün topta.
Oo. Gol.
Hemen kapat, hemen kapat. Kafayı kafayı. Kafayı kapat. Topu arkadaşına ver. Açıl açıl. Ver Elyesa, çabuk ol. Gel gel. Aferin Musa. Sen topla. Evet, sadece gözümüz topta.
Evet.
Kapat, kapat, kapat. Öne, öne doğru. Hemen, hemen. Hemen kapanıp atacağız. Hemen kenara, hemen kenara. Aferin. Haydi Ozan, Ozan hemen kapandı. Aferin. Hemen kenara değiş. Tamam, bırak, bırak, bırak.
Out'a çıktı. Evet, kalede Ozan var. Hadi Ozan. Oo, süper.
Elyesa geç.
Şimdi kalede Elyesa var. Evet.
Gol. Gol.
Hadi vur. Of. Çok iyi, çok iyi. İşte hoca çok ilgileniyor ya. Öbür kalecinin yaşı kaç? Vallahi yaşı kaç? Sen bak abi ya. on var herhalde ya.
Ama gol.
Şimdi aferin.
Bak hızlı attı. Hiç durmadı.
Aynen.
Gol. Gol.
Aferin hocam. Korkma yapma.
Evet, Elyesa beş yaşında, diğer kaleci on yaşında galiba.
Gol.
Hadi döndürme kendini.
Of be. Aferin Elyesa aldı. Bir aferin aldı. Aferin Elyesa.
Gol.
Of be. <laughs> Vay be.
Aferin. Hemen arkadaşına değiş kaleye. Hemen değiş. Hemen değiş. Çık çık çık. Aferin oğlum. Güzel oldu. Evet, bundan sonra topları
Aferin la Elyesa. Sana enerji içeceği alacağım. Oo. <laughs>
Hiç korkmuyor uçmaktan. Oy.
Oo, tam doksana attı be. Geç geç Elyesa, oturma. Aferin Elyesa. Baksana ya, ne biçim ses çıkıyor yani onu.
Yaşlarına göre çok iyi vurdu.
Senin abla annen aradı, o çekmedim onu ya.
Elyesa'nın pingi var.
Bak şimdi bak bak.
Dayı nasıl atladı gördün mü?
Bilmiyorum, ben görmedim vallahi.
Dayı ciddi misin?
Vallahi görmedim.
Dayı buradaydı oturuyor, top buraya geldi, buraya koşa koşa geldi.
Oo. <laughs> Ben görmedim o kurtarışı ya. Elyesa kurtardın mı az önce? Bir şey olmaz, sakatlanınca seni doktora götüreceğim. Şimdi geç.
Geç geç.
Sakatlandım diyor. Karnını şey yan tarafını tutuyor. Of be. <laughs> Lan hep şimdi göz atıyor. Öyle sağa sola gidip gelme. Sağa sola gidip gelme oğlum.
Diğer sana bir şey yazdı. Oy.
Oo. <laughs> Çıkarttı ha. Bak ya. Dikkatli ol oğlum. Top geldi. Aferin öyle. Bak seni bugün herkes beğendi. Biz beğendik. Yaşı beş. Ee, Hocaya bak be.
Top geliyor Elyesa, top geliyor Elyesa.
Of. Ya.
Gördün mü?
<laughs> Elyesa ne yapıyorsun, aferin la. Bak muzu hak ettin ha. <laughs> Baksana.
Bayağı kurtuluş çıktı ha.
Beni görmüyor, beni görmüyor. Gel gel. Ne oğlum?
Madalya.
Hadi canım.
Acele aldım.
Altın mı oğlum bu?
Madalya.
Para eder mi bu?
Hayır.
Satalım mı?
He?
Bana versene.
Bakayım.
Bana versene satalım.
Benim.
<laughs> Bir dur, bir dur. Bir dur hele, bir dur hele. Yere bırak. Bak şimdi bak. Bakayım dizine.
Koşu bandıya gidelim.
Koşu bandına mı gidelim? Koşu bandına he. Hadi gel bakalım. Tamam hocam de. Söyle hocam.
Emeriz komutanım.
Nereye git bir daha emredersin komutanım.
Oğlum komutan değil, burada hoca var. Tamam mı? Öğrendiklerini uygula. Anlaştık mı? Denize atlar gibi değil.
Hocam görüşürüz. Elyesa. Havuza atlar gibi atlama diyor. Gösterdiğim gibi atla diyor hoca, tamam mı? Gel öyle onu bırak, poşeti bırak.
Ve altı temiz zaten, yıkamamıza gerek yok.
Ben yıkadım.
Yıkadın mı?
Bunlar böyle miydi? Ben iki saat sabunla yıkadım. Gel. Yükle hadi. Bunu
Yanlış yanlış.
yükle. Yanlış mı? Hadi çabuk.
Ulan ne madalyası da almışsın? Bakayım bakayım bakayım. Bakayım bakayım bakayım.
Aha, aha madalya.
Altı futbol kulübü. Ha burada ha? Bunlar sonuçlandı mı?
Aha aynen. Yok daha var.
Daha devam ediyor.
Aynen.
Bunda niye vermişler?
En küçük e, bir de kaleci ya.
Olduğu için ha? He.
Biraz da başarılı.
He, maşallah.
Hadi kalk başla. Bak seni bunu buraya bırakıyorsun. Madalyonu nereye bırakacağım? Aferin, madalyonu da oraya bırak. Şu anda öyle hissediyorum. Vallahi bak. Geri geri git Elyesa. Geri geri. Geri geri. Heh, öyle. Ha işte öyle. Öyle geri geri git, aferin.
Şu anda beş yaşında çok düzenli bir antrenmanı var abi kalecilik üzerinde.
He. Valla.
Vallahi abi.
Bir şey yapın eğitim ya. Sen abisisin.
E, babasıyım abi.
Babasısın he.
Aynen abi.
Valla sahip çıkın düşmüş.
üç yaşından beri hep kaleci olacağım, kaleci olacağım diyor. Biz hani öyle iş olsun diye tamam dedik.
He.
Baktık çocuk çok iyi uçuyor, çok iyi zıplıyor.
Var bir şey.
Bir de hocanın profesyonel olarak gösterdiği hareketleri yapmaya çalışıyor.
He.
Zaten amaç da bu yani, profesyonel olarak öğretiyorlar. Elyesa.